Evet, burada Fethiye Ölüdeniz'den Kabak Koyu'na kadar geldik. 20 küsür kilometre fakat 40 dakika sürüyor. Yol çok virajlı ama manzarası güzel. Dağlar, orman, deniz aşağıda. Şimdi burada yalnız bir saçmalık var. Zaten burada gelirken Kelebekler Vadisi'ne yoldan inemiyorsunuz. Sadece yol kenarından bakıp manzara görüp resim çekebiliyorsunuz. Daha sonra ileride Kabak Koyu'na gireriz dedik. Geldik. Meğersem burada da toprak yol 2 kilometre kadar aşağıdaymış ve araç girişi yasakmış. Dolayısıyla burada minibüsler çalışıyor. Ağaçta yazan numaraları arıyorsunuz. Gelip minibüs alıyor. Başka bir saçmalık, minibüse toplam 60 lira alıyor 2 kilometre için. Yani minibüs 10 kişilik, 10 kişi dolarsa 6 kişi, 6 lira adam başı oluyor. Ama sen 3 kişi ben giderim diyorsan 60 lira vereceksin inerken. Ha, çıkarken de aynı parayı vereceksin. Bir de çok kaba saba minibüsçüler. Biz aşağıdan gelen minibüse bindik. Zannediyor ki burada yolda arabayı bıraktık. Minibüse bindik, geleni o bizi aşağı götürüyor. Meğersem aldı, ileride bir kilometrede Kabak Mahallesi var. Orası son durağa götürdü. Son durağa götür indik. Bayağı bir bekledik. Neyi bekliyoruz? Minibüsün dolması. Bir daha plaja gelecek adam bekliyoruz yani. En sonunda sinirlendik. Yürüyerek bir kilometre arabanın yanına geldik ve şimdi devam ediyoruz. Yani bu ayrıntılar hiçbir yerde yazmıyor. Bunlara dikkat edin. Yani buraya geleceksiniz, gireceksiniz, arabayı bırakıyorsunuz. Bu numaraları arıyorsunuz. Burada bekliyorsunuz ama gelen minibüse de sorun nereye gidiyor diye. Ve vereceğiniz parayı da göze alın. Yani burada minimum vereceğiniz para kişi başı gidiş geliş 12 lira minimum. Maksimum da 120 lira. Ve de minibüsçünün bize dediği, burada gireceğinize gidin Ölüdeniz'de girin. Deniz için bir şey diyemiyorum, görmedim.